Anne, turşu nerede?
Mutfakta unutmuş olmalıyım. Git getir.
Unlu köri mi? Ne muhteşem bir kokusu var. Annem hep yapar. Bir tencere pişirir ama servis yapmayı hep unutur.
Torunum, al bakalım.
Babaanne kendim alırım.
Yemeğini hep kendin yiyorsun. Bugün seni elimle besleyeceğim. Hadi ye. Hı? Şu okul sınavları gereksiz yere çocuklara sıkıntı veriyor ha? Bakın sevgili torunum nasıl da solmuş. Sınavları yapan o kalpsiz adama bir ders vereceğim. Her yıl aynı şey. Ama her yıl. Torunum endişe içinde. Şimdi iyi beslen. Hadi yemeğini tek başına bitir. Onca sınav yüküyle bu çocukların hayatını mahvediyorlar. Güzel oğlum. Çok fazla çalışma, tamam mı? Ha? Ben anlamıyorum. Hem neden çok çalışasın ki? Tanrı'nın yardımı sayesinde sana çok kazançlı bir iş bırakacağız. Her şeyimiz var bizim. Gerekirse daha sonra fazla ders çalışırsın. Gece geç saatlere kadar ders çalışman, o ağır okul çantasını taşıman, sabah erkenden okula gitmen gereksiz şeyler.
Ama babaanne, eğitim almak çok önemlidir.
Sen konuşma. Eğitim almakla senin ne ilgin var? Ailenle ve kocanın günlük ihtiyaçlarıyla ilgilenirsen daha mutlu olurum, tamam mı? Şu kocanın haline bir baksana. Torunum ne kadar solgun ve bitkin görünüyor. Onunla daha iyi ilgilenseydin şimdi bu halde olmazdı.
Sınavlara hazırlık nasıl gidiyor?
Çok iyi baba. Artık çalışmasam bile sınıfın en iyisi olacağıma eminim.
Turşuyu uzatsana Sugna.
Ben ne dersem tersi yapılıyor. Kimse beni dinlemiyor sanki.
Sugna abla, babaannem daima yemeğe saygısızlık etmeyin demez mi?
Şşt.
Ne oldu anne?
Söyler misin gelinim? Aklından ne geçiyor? O hasta ruhlu kızın pişirdiklerini bu evde hiç kimse yemeyecek demedim mi? Yine de onu mutfağa sokmuşsunuz. Bunu neden yaptın Sumitra? Onca köylünün önünde beni rezil etmedi mi? Onca insanın önünde bana hakaret etmedi mi? Onu neden mutfağa soktun söyler misin? Neden mutfağa soktun onu?
Anne, mutfakta kim vardı?
Bunu bana mı soruyorsun? O uğursuzdan mutfağa gelip yemekleri pişirmene yardım etmesini istemedin mi? Üstelik kimse ona bir şey pişirmeyecek. Onun pişirdiklerini kimse yemeyecek dediğim halde.
Hayır, hayır anne.
Hatırladın mı?
Hatırladım anne. Doğruyu söylüyorum. Gehna'yı mutfağa ben sokmadım.
Bana yalan söyleme Sumitra. Bana yalan söyleme.
Belki de bu komployu bana ikiniz birlikte yaptınız.
Babaanne.
Şşt. Böyle davranmasını sen istemiş olmalısın. Ben ne dersem, dediğim şeyin tam tersini yapmasını. Ve bugün mutlu olmadığından <laughs> o uğursuz kızın pişirdiği yemeği bana servis ettin.
Babaanne.
Bir şey söyleme Anandi. Yoksa babaannem daha çok kızar.
Ama o yemeği yengem benim için pişirdi. Annemin bundan haberi bile yok. Ama babaannemse...
Anandi, sessiz ol. Yoksa babaannem gerçekten kızacak.
Kesariya Balamo Avo.